Çoktan beri arzu ederdik biz sizi. Hoş sefa geldiniz dostlar, merhaba. Şükür kavuşturdu bu kurum bizi. Hoş sefa geldiniz canlar, merhaba. İzzetle, hürmetle, hem sefa ile. Dilerim Mevla'dan gönül şad ola. Lütuf buyurdunuz bu teşrif ile. Hoş sefa geldiniz canlar, merhaba. Hüseyin Dedekargınoğlu, nüfus cüzdanı kaydına göre 1952 yılında Çorum, Alaca, bugünkü adı Büyük Camili, eski adı Dedekargın olan köyde doğdum. İlkokulu köyümdeki ilkokulda okudum ki antiparantez bir cümle ile değinmek istiyorum. Benim okuduğum okul yapılış tarihi 1894. İlkokuldan sonra en yakın olarak ilçede, Alaca ilçesine gittim. Ortaokulda orada bitirdim. Lise farklı, Çorum, Ankara, Sungurlu, liseyi de Ankara'da bitirdim. Belli bir şeyden sonra o işletmecilik, işte ekonomi, iktisat herhalde amatör olarak çok ilgilenirdim. Muhasebecilik yani öyle diyelim. Ve bu konuda yakınlarıma ait Türkiye'de ve Amerika'da şirketleri olan bir şirketin burada ve orada 22 yıl maliyet muhasebesini ben yürüttüm şirket müdürü olarak. 2000'li yılların başında 2002'de mi 3'te mi emekli ama yine çalışmaya devam ettim çocuklar okulları bitirinceye kadar. Ve daha sonraki dönemde de son 30 yıldır, hatta 35 yıldır fiil olarak sürdürdüğüm Alevilikle ilgili sosyal faaliyetler ağır bastı. Artık son 2000'den sonra İşimin dışında birinci meşgalem, uğraşım Alevilik konusu oldu. Alevilikle ilgili işte yol, erkan, tarihiydi, teolojisiydi. Bunlarla ilgili çalışmalar oldu. 78 yılında evlendim. Eşim de o zaman memurdu, ikimiz de memuriyetimiz vardı. 27 yaşında evlendiğimde yaş biraz oturuyor, dünyayı tanıma farklılaşıyor. O zamana kadar çok yakın arkadaşım olan eşim Sema Nur'la, ondan sonra da arkadaş eş oldu. İki çocuğumuz var. İkisi de erkek. Doğduğum köy bir Alevi köyü. Ve bizim buraya gelişimiz aile olarak 1800'ün başları, asıl merkez Malatya. Köyün adı zaten Dede Kargın olması dolayısıyla ailenin konumu hakkında bir bilgi veriyor. Yani köklü bir aile. Ben evde babam tek çocuktu. Kız, erkek başka yoktu. Ben de tek çocuğum. Babam da yine aile içerisinde evli. O da yine kuzeniyle evli. Dolayısıyla annemin de soyadı değişmeyenlerden eşim gibi. Bir de ben bir 6-7 yıllık bir çocuk olmamış annemin. Sonra ben doğduğum için tek çocuk, dedenin yanında kıymetli, biraz nazlı, doğal olarak biraz şımarık. Böyle bir ortamda büyüdüm. Köyümüz merkeze yakın bir köydü. 9 kilometre. O bölgenin de Alevi köyler içerisine baktığımızda önemli sayılan köylerden birisiydi. Bir de bir mürşit ocağı kabul edilen, işte Hacı Bektaş gibi Orta Anadolu'da başka ikinci bir mürşit ocağı yok. Dede Kargın Ocağı'nın mensup bir aileden olmak haliyle yetişirken de bazı sorumluluklar yüklüyordu.
İşte bir şeyi yaparken her hareketinle aileni, çevreni, soyadını bağlarsın. Dikkat et, bu bize yakışır mıyı düşüneceksin. Oturduğun yeri, konuştuğun yeri iyi bileceksin. Ülkenin aşağı yukarı görmediğim şehri kalmadı. Yani 67 vilayet iken 61-62'sini bizzat gezmiş, görmüş, dolaşmış idim. Sonrakiler doğal olarak gördüğüm yerler. Daha sonra bilgimiz, görgümüz, imkanlarımız çoğaldıkça yurt dışını görmek, iş dolayısıyla, bu kültürel çalışmalar dolayısıyla, yani iş dolayısıyla önce Suudi Arabistan, Libya, Tunus, Irak gibi yerler. Daha sonra da bu kültürel yine iş dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, daha sonra kültürel anlamda Avrupa'daki çeşitli ülkeler, İran, Irak, Suriye daha bu bölünmeden evvel, Avustralya ki bu konferans için davet edilmiştim. Buraları gördükçe yorumlar değişiyor. Yani bugünkü siyah dediğimiz şey oradan bakınca Allah Allah pek de siyah değilmiş ya diyorsun. Bizim köy bir Alevi köyü. Köyün içerisinde hiç Sünni olan kimse yok. Tamamı da Dede Kargın Ocağı talibi. Benim çocukluğumda Cem'de, köydeki yapılan cemlerde ve bizim Dede Kargın'a bağlı talip topluluklarda ilk dede olarak tanıdığım dedemdi. Daha sonra dedemden sonra dayım geçti. Tabii dayı diyorum ama dayı dedemin kardeşinin oğlu, yani bu dayılı amca gibi düşünün bu anlamda çünkü. O geçti. Onun bilgisi, yetkinliği o çevrede de çok iyiydi bu konuda. Ve benim Alevilik konusuna bu kadar ilgi duymam, bu kadar işte kitaplarından, araştırmalarından, çalışmalarından ilgili Dedemde küçüktüm çünkü dayımdan bana intikal etmiştir. Onun etkisi benim yetişmemde. Daha sonraki dönemlerde Ankara'da, ilk o Ankara'ya taşındığı için Ankara'daki öğrencilik sürem onun evinde, yani o evin büyük çocuğu olarak orada yetiştim. Aileden aldığım eğitim, bilgi, tabii bu sadece oturup sana bir ders vermiyorlar. O evde dede konumunda saygın olan o ailede kişinin ziyaretine gelenler, işte cemler yaklaşırken böyle oda sohbetleri, onları can kulağıyla dinlerdik. Bütün bu Alevilikle ilgili, 12 imamlarla ilgili anlatımlar, hikayeler, hatta mitolojik sayılabilecek destanlar, onlar bizi dolu dolu ederdi. Bizim köy 3 gruptur. Birisi dedeler ya da beyler derler. Bizim aile olanı. 2, Türkmenler derler. 3, köylüler derler. Özünde bunun üçü de Türkmendir. Dede ile Türkmen denilen dedeler aşiret beyi konumundadır. Türkiye'de ocaklar içerisinde bu konuda çalışma yapan hocalar söylediği, ki ben de yani öyle gördüm. Hem aşiret beyi hem de ocak sahibi olan Dede Kargın'ı biliyoruz. Alevilik ise tarikat değildir, din değildir, mezhep değildir. Peki nedir? Alevilik bir din midir? Evet, dindir. Hangi dindir? İslam'dır. İslam dairesi içerisindedir. Dolayısıyla İslam'ın içinde yorumlarsın ama ayrı bir din diyemezsin. Ayrı bir din dediğinde bu dinin peygamberi kim, kitabı kim diye sorulur. Hak Muhammed Ali diyorsak, o Muhammed de yüce bir Resul ise, İslam'ın peygamberi ise demek ki bunun içindedir. Anadolu'daki 1000 yıllık tarihimize baktığımızda hiçbir yerde bir Alevi-Sünni savaşı göremezsin.
Münferit olarak bu bireyseldir. Hiçbir şekilde olmamıştır. Birileri de daha çok da bu yabancı kaynaklı, hani şu dış mihraklar, dış minnaklar, dış güçler dedikleri gruplar bunu kaşımak istediler. Ama yine Alevi de Sünni de dahil. Anadolu insanının irfanı, feraseti bunu önlemiştir. 2008'den itibaren 3 defa uluslararası Dede Kargın Sempozyumu yaptım. Yine doğrudan Dede Kargın olmasa da Dede Kargın Ocağı'nın öncülüğünde 2017 yılında 3000 kişinin katıldığı Ankara Kongresium'da yurt dışından 198, yurt dışından uçakla gelen 198 davetliyi 3 gün 4 gün Ankara'da ağırladık. Efendim. Onunla ilgili Hacı Bektaş diye o etkinlik eğer devam etseydi o işte Dede Kargın'ı yapacaktık. Hacı Bektaş, Dede Kargın Ocağı. Bunun içi şeydir böyle çok önemli başlıklarla. Ön söz bana aittir. Hüseyin Dedekargınoğlu, Kültür Bakanı'ndan sonra. Burada bu özel çizimler var. Çok prestijli bir şey böyle. Şurası da velayetnamenin normal şeyleri. Sempozyum bildirileri Dede Kargın diye burada yayımladık bunu. Bunlar da şeyler, yani iyi yapılan gelişmeler ama en iyisi 2022 yılında devlet aklının artık gerçekleri görüp mızrağın çuvala sığmadığını anlayıp bu Anadolu'daki Osmanlı'da da Cumhuriyet'te de kurucu asli unsur olan Alevileri fark ederek Kültür Bakanlığı bünyesindeki Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nın kurulmasıdır. Gec olsun da güç olmasın. Umarım hevesimiz boşa gitmez. Umarım daha iyi olacak diyorum. Bugüne kadar siyaseten, ticareten beklentim ya da bağlantım olan hiçbir kurum olmadı. Siyasete gir dediler. Gel aday gösterelim. Ama çalış, olmaz dedim. Partiler kuruldu. Kurucu yapalım dediler. Alevilerden alacağız dediler.
Hayır dedim. Ben bu yaşıma kadar siyasette hiçbir figürün yanında olmadım. Bugüne kadar yaptığım her şeyi silmiş, çarkıfelekteki iflas gelmiş konumunda olurum. Hani öyle bir şey var ya, puanı biriktiriyorsun, iflas geliyor. Ama bunun dışında akademik camiada, işte Ankara'da var, Gazi'de, Hacı Bayram Veli'de, bu Alevilikle ilgili merkezlerde işte teklifler geliyor, bir etkinlik var. Dede, siz de dede olarak akademisyenler yapıyor ama buraya katılır mısınız? Katılırım, bildiri de sunarım. İşte belediyelerden bu konuya ciddi davet geliyor. Şöyle bir şey eder misiniz? Gelirim, siyasinin yanında siyaseten durmam ama konuyla ilgili olan şeyi yaparım. Siyaset dışı davet edilen her yere gitmişimdir, siyaset olmayan. Hiçbir şekilde de kendiliğinden gidip ona yakın olayım diye bir çabam olmadı. Onu bu biraz da şeyden, aile olarak yetişişimizden kaynaklı. Ben Dede Kargın'la ilgili şu anda bakıyorum, 100'e yakın kitapta Dede Kargın işlenir olmuş. Bunu çok akademisyenler yaptı ama belki servisini ben ve bana yardım edenler yaptı. Böyle bir katkım oldu. Bundan çok hoşuma gidiyor ve iyi bir şey yaptık diyorum. Sonra kendi işte yayınlarım, çalışmalarım oldu. Bunlar kalıcıdır. Dijital çekimler oldu, televizyon programları oldu. Gücümüz bunlara yetiyordu. Bunları yaptık. Umarım birilerine bir kıvılcım olur bu. Geriye dönüp birileri bakınca ya bizim işte ailemizden, çevremizden, ocağımızdan biri gelmiş, yani adam böyle böyle bir şeyleri yapmış. Amacına ulaşamasa da hakikaten şöyleymiş diye olumlu bir şeyler söyler diyor. Bu da bizim avuntumuz ya da tesellimiz oluyor. Soyuna ilgilidir ama ikinci bir anlamı da aslını, geçmişini bilmektir. Aslını bilmiyorsan asıllıktan, esaslıktan bahsedemezsin. Onun için aslınızı hiçbir zaman unutmayın. Kökünüzü unutmayın. Kültürel köklerinizi bilin ve onların açığa çıkması için de çaba sarf edin. Şu andaki yaptığınız çalışma yola bir hizmettir.
Hizmet de hak içindir. Onun için hizmetiniz kabul olsun, muradınız hasıl olsun hepinizin de. Cenab-ı Hak dertlerinize derman, yaralarınıza merhem ihsan eylesin. Yolunuzu yolsuza, işinizi haksıza düşürmesin. Hizmetiniz kabul olsun.